Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, aslında Brookhaven'in en güzel yeri ve en gizli yerini göstereceğim size. Hazırsanız başlayalım. Şöyle e, hastaneye gidiyorsunuz. Bir dakika ben gideyim. Hastaneye gidelim. Gidelim gidelim. Hastanede arkadaşlar. Hastaneye gidince göstereceğim ben size. Şöyle azıcık kalmış zaten. Şöyle gidelim. Hmm. Arkadaşlar hastaneye geldiğinizde şey gidiyorsunuz. Burası kemiklerin yerine gidiyorsunuz. Sonra buraya gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Sonra masanın altında böyle mavi bir şey var. Mavi bir buton var. Ona tıklıyorsunuz. Ve bir yere ışınlandık arkadaşlar. Burası da deniz mi havuz mu? Öyle bir yer arkadaşlar. Böyle istediğiniz yeri gezebilirsiniz. Çıkmak için de arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bir dakika. Buraya geliyorsunuz. Yok burası mıydı? Hayır. Burası değildi. Yok pardon burasıydı. En köşe. Burası değil. Bura. Bura. Şimdi burada bunun altındaki mavi buton var ya arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bu var ya. Ona gene tıklıyorsunuz ve bu sefer yatın yanına ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.